Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> saçma salak oyunlar çekeceğimi söylemiştim ve şu an Bodrum'umuzda meme yapmak diye bir oyun buldum. Çok harika bir şeye benziyor o yüzden. Evet. Ufak bir animasyon. Okey, kaliteli man animasyon çok iyi. Ne meme yapıyorum. Yanında bir Doritos, bir de M, C, F, S, ya bir de Sprite diyeceğim. Sprite var. Yanında Doritos ve Sprite var. Evet.
I tried with you, son, but it's time for me to go get some milk.
Nereye geldi? Lan! Oğlum süt almaya gidiyor babam. Hayır. Hayır. Babam bizi terk etti. Babam bizi terk etti anne. Bir dakika, o ne? Geri baba satın al. Wow. 1 milyon, 1 milyon dolar. Ben bundan daha düşük paraya baba satın alırım aslında. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Evet abi, şu an yapmam gereken hiçbir şey yok galiba. Ama Bodrum'da meme yapmak istediği için Bodrum'a ineceğim. Oo, merhaba. Bodrum'u genişlet 2 dolar diyor. 2 dolarım yok. Kusura bakma. Aha, anılar yap. Okey, meme. Evet, ilk mimimizi yaptık. İkinci mimimizi yaptık. Deniz diyerek kalkalım. Ya abi niye? Alalım bunları. Aa, şuraya gidelim. PC'yi kullanalım. Güncelleme yapalım. <laughs> Oo, ben çok iyi bir meme yapmışım şu an. 4'ten internete atıyoruz. <laughs> Hello. Evet, bok gibi mimler ürettik şu an. İki paramız var. İki paramız var. Bodrum'u genişletelim. Sadece 2 dolara Bodrum genişlettim. Evet, azıcık daha meme yapalım. İlk mimimizi yaptık. Aha, Sünger Bob mimini yaptık. Shrek mimi yaptık. Okey. Shrek mimi olur. Bir Sünger Bob mimi daha. Bunlar satmıyor artık kardeşim. Daha fazla, daha fazla. Okey. Sonic'teki turuncu karakter, tilki karakteri mimini yaptık. Ve yine 2000 dolarlık, 40 dolarlık oyun, 2000 dolarlık PC, garip bir şey de yaptık. Neyse. Evet, şu an İnternete 5 tane dolar, 5 tane video şey atıyoruz. Aa, Elgato yapmadık ki. Nasıl Elgato gitti? Bir de error mimi yapmışız. Bu ne kadar boş mimiyim. Bu ne böyle? Sadece 5 para mı kazandım? Neyse. O zaman şey yapalım. Şuradan abi <laughs> hiçbir şey anlamıyorum ama change wallpaper yapabiliyorsa daha hızlı atalım meme. Deb yapan Mona Lisa çıkardık. Ve bunları çizerek yapıyoruz yani. Yine bir et döner mimi çıkardık. Bunları hemen atalım. Ben de meme yapsam ya. Bunda bayağı takipçi varmış. Sürekli takipçi kazanıyoruz. Yani folder'ı yükselttim ama anlamadım yani. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada hastayım. Boğazım çok yırtılıyor şu an, ağrıyor. Elimde 3 tane video var. Bir tanesi Aferofobia, bir tane Doors, bir tane de bu şu an. Evet, ya meme yapıyoruz. Göbek mimi falan yaptık. Hemen açalım atalım abi bunları. Evet, fare mimi yapmış. Bu meme çok güzel. Bunun güzel oldu. Tom ve Jerry meme var. Evet, 7 para. Bir arkadaş kirala. Bu da mı meme yapıyor? Arkadaşlarımı daha düzenli seçmeliyim. Neyse, benim için meme yaptığı sürece sıkıntı yok.
Evet, dümdüz meme yapıyoruz şu an. Evet, Maşa ile Koca Ayı mimi yaptık az önce. Mal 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 bakan Shrek, minik Shrek yaptı. Bunun ismini bilmiyorum. Hangi animasyon olduğunu bilmiyorum. Üzgün suratlı Beluga yaptık. Pepe yaptık. Pembe şu pembe canavar, pembe Pokemon mu bu bilmiyorum. Ondan yaptık. Bir tane daha yaptık. Sonic mimi yaptık abi. Evet, arkadaşımın da mimleri alalım. Yapıştıralım bakalım internete. Ne kadar para gelecek. Köpek. Spider-Man mimi güzel güzel. <clears throat> Evet, mimleri yükledik, 9 param olmuş. 9 parayla hiçbir şey yapamıyorum. İyi var, bizim adamın mimler de tutuyor. Ay şu Gypsy and Penguin mimi bu güzel. Ve reklam şeyini aldık. Power up'ını aldık. Şimdi bu bize ne işimize yarıyor bilmiyorum ama umarım işimize yarıyordur. Oo, 30 takipçimiz olmuş. Gayet iyi, gayet iyi. Evet, yeterince mimimiz olmuştur. Alalım bakalım. Arkadaşımınkini de alalım. O kedi mimi en sevdiğim. Düz Mario kafası. Bu meme güzelmiş. Okey. 18 paramız oldu. Hiçbir şey alamıyoruz. Lan adamımız uyuyor. Uyuma lan. Uyuma. Yap lan. Yap. Hop. Adam olacaksın. Aferin. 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 Adam ol. Adam ol. Şimdi şöyle bir bakalım. İnternet hızımızı arttıralım. Uzun sürüyor bayağı. Bir de folder şeyimizi arttıralım. Yani işimize yarar herhalde. Yukarı bir çıkalım. Anneciğim, anneciğim. Ağlama. Bizim babamız gitti ama biz çok güçlüyüz. Değil mi? Değil mi? Değil mi lan? Aferin. Bakayım dışarıda alabileceğim bir şeyler var mı? Evet, dışarıdaki her şey çok pahalı. Vazgeçtim o yüzden. <laughs> Aferin. Mesela 23 dolar arkadaşlar alabilirmişiz. Çok paramızı harcadık. Neyse, meme yapalım. Hayır ya, 27 dolar. Hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Olamaz. Kaç takipçim oldu? 89. İyi bari, takipçiler artıyor. Bir uyuyor. Hayır. Uyan. Ah. Oğlum zaten hayvan gibisin. Uyuyamıyorsun da. Çalış. Aferin. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Bak benim himayem altında çalışıyorsan adam olacaksın. 42 oldu abi. Arkada galiba bir arkadaş daha satın alabiliyoruz. Arkadaş satın alacağım. Fuck. 51 dolar mı? Bir arkadaş kiralamam lazım. Çünkü arkadaşım yok. Hadi. Hadi. 50. Tamam. Çok iyi. Yaşasın, bir arkadaşım daha oldu. Senin tipin nasıl? İyi, en azından normal birisi la. Hani bayağı normal birisi yani. Okey, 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 okey. En azından artık birazcık akıl sağlığı yerinde arkadaşlarım olabilecek. 169 tane de takipçim var. Bakacağız bakalım neler olacak. Evet.
Bodrum'u genişlet var. Abi şu an paramla hiçbir şey yapamıyorum ya. Bizim adamlardan yine alayım da internet hızını geliştireyim en azından. Takipçimiz de 217 olmuş. 300 az kalmış. Abi hiç hızlanmıyormuş gibi hissediyorum ya. Azıcık daha hızlı olabilir mi? Abi kedi mimleri çok iyi ya. Biri uyuyor. Bak. Bak. Bak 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 bak. Bir adam dedik lan sana. Lan sana var ya. Lan sana adam dedik lan. Lan çalışsana. Oğlum hastayım, bağıramıyorum da bak. Bak beni delilendirme. Beni delilendirme. Bu arada otomatik yüklüyormuş. Lan! Abi şaka mısın? Otomatik yüklüyormuş ya. Abi bütün yolculuğum bir yalanmış. Bodrum'u bir genişleteceğim bakalım. Yay. Aha bir şey aldım. Yeni Akhiyevason Konratları. Ne oldu abi az önce? Neyse umarım güzel bir şeyler olmuştur. Onun dışında PC5 alalım. Peki. Tamam. Ve hiçbir işime yaramıyor. Evet, yaklaşık yarım saattir meme yapıyorum. Lütfen artık güzel bir şeyler çıksın. Çok param vardır herhalde. Yani bakalım şöyle 381. Burada 78 paramız oldu. 82 paramız oldu. Ey kimse uyumamış. Ay ay ay, güzel güzel. Oo bir arkadaş daha. Merhaba. Ne haber? Sen kimsin abi? Hemen sana bakalım. İyi lan, yine normal bir insan. Tamam tamam, güzel güzel. İnsanlar normalleşmeye başladı. Acaba bu kadar mı para verdi yani? Ben yaklaşık yarım saattir burada şey yapıyorum ya. Şaka mı yapıyorsun abi? Ve mimler bitti abi. Ben yaklaşık yarım saattir mim yapıyorum şurada. Abi şaka mı yapıyorsun ya? İyi tamam. Go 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 go. Tamam, oyunu çözdüm, oyunu çözdüm. Sürekli bunlardan alıp buraya yapıştırıyoruz. Çözdüm oyunu. Easy peasy. Aynen bak bak. Bak kardeşim bak, her yeni gelen böyle yapıyor. Bak. Az kaldı. Az kaldı. Birinize şu kalın kolumu şöyle patur putur. Neyse şaka yaptım tabii ki de, yok öyle bir şey arkadaşlar. Ben iyi yürekli bir insanım. Sadece kafasına bir tane vururum. Başka da bir şey yapmam tabii, değil mi? Değil mi? Çalışanlarım. Değil mi? Değil mi? Aynen aynen. Tabii ki de, tabii ki de beni doğrulacaksınız. Evet, 1.5K'ya tuvaleti aldık. <laughs> Yeah, yaşasın. Evet, elimde mimlerle şimdi gidip şu 1.5K'lık gaming PC açmaya. Evet. Gaming PC'de Roblox oynuyorum, yaşasın. Gerçekten böyle bir bilgisayarım olsa Roblox oynamam. 2K'ya new couch. Yeni bir koltuk. Hani buna geçebilirsin artık. Ben artık zengin bir meme ustasıyım.
Tara. Evet şimdi. Can Daliyar, Can Deliyar. Evet, sandalye olacağını düşünmüştüm ama buna avize. Evet. Yaşasın. Artık güzel bir avizemiz var yani. 3K takipçi oldum sonunda. Evet. Siz bunları tabii 2 dakika görüyorsunuz ama ben burada yarım <laughs> saattir uğraşıyorum. Ve gerçekten çok sıkıldım. Ama neyse. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ki. Devam ki. Biz oynamayın diye oynuyoruz. Evet. 3K takipçi olup anneme bir çanta mı aldım sadece yani. Birazcık saçma yani 3K takipçiye. Daha güzel bir şeyler alabilirdik yani, ne bileyim bir telefon falan. O telefon da az aslında yani. Birazcık zevkin olsun be. Oğlum yere mimler düşüyor. Lan bak bu mim ya burada yere düşmüş. Bak bak bak. Bir tanesi buraya fırlattı. Oğlum siz nasıl atıyorsunuz? Birazcık düzgün atın şu mimleri oğlum. Bunların hepsi para ya. Bunların hepsi para ya. Hepsi para bunların Allah aşkına ya. Birazcık sakin. Sakin atın. Öyle sağa sola değerine birazcık sepete atın yani. Bence daha mantıklı değil mi? Yani sepete atabilirsiniz. Flat screen diyor. Ne bu? Hiçbir işe yaramıyor. Harika. Evet, 1,5 saattir kayıt yapıyorum ve şu an 2040'lık güçlendirmeyi açtım. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim birazdan. Çok kötü bir oyun. Yani abi niye bu kadar uzun bir oyun yaparsın anlamıyorum ya. Gerçekten saçmalık yani. Bullshit. Yani ben mi bir şey yanlış yapıyorum anlamadım ki yani. Hiç abi çok zor ya. Çıldırdım. Arkadaşlar oyunu yaklaşık bir dakika bakmam lazım. 1,5 saattir, tam olarak 1,5 saattir oynuyorum. Kafayı yemek üzereyim ve iki tane şöyle 1K'lık şey geldi. Rock hologram. Evet, rock geldi, harika. Oyuna bu arada dislike attım. Kafayı yemek üzereyim. Sağ ol, sağ ol. Anime wife. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu anime değil bu arada. Bu Yandere Simulator'dan bir karakter. Bu Yandere Simulator'dan bir karakter. Bu bir anime wife değil. Tamam mı? Ben bunu asla wife yapmak istemem. Çünkü bu kesinlikle beni öldürür. Ve burada hareket eden, iki karede hareket eden bir rock. Yani ne kafayı yiyeceğim ya. Yani yok abi, sürekli aynı şey ya. Sürekli aynı şey ya. 30K takipçi var, 31 31K <laughs> takipçi olmuş la. Neyse, kafayı yemek üzereyim. Evet. Evimin yanında gemi var. Ne kadar da harika. Yaşasın. Aa vay ey. Gerçekten bu oyundan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Bunu yapandan da nefret ediyorum bu saatten sonra. Evet, tahtadan zeminim oldu. Tara. Evet. Tahtadan zemin. Harika. Woohoo. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bu oyunu daha fazla oynayamam. Görüşürüz.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok.
Asaf da büyük ihtimalle sabaha kadar oynayacak o oyunu.
Abi ya. <laughs> Kanka 1 milyon para olunca
Ah. Al.
Adam bunun.
Burak.
babamı geri çağırıyorum. 1 milyon para yapmam lazım.
Burak.
Oğlum benim enerji production'ım 54.
Abi hadi ben video çekiyorum tamam, bunun sonunda bana bir getirisi olacak. Siz niye oynuyorsunuz oğlum oyunu?
Ne bileyim bunlar beni başlattı sarıyor bir de ya.
Arda.
Evet, keyifli şu an.
Sigara gibi amına koyayım.
Abi yemin ediyorum aynı şeydi, çıldıracağım ya. Abi Anime Wife diye bir şey geldi, onu götten sikiyorum şu an.
Beyler size bir şey söyleyeceğim ama dalga geçmeyin.
Anime var mı?
Veya geçin amına koyayım, komik bir şey çünkü.
Ney? Ney?
Kaan Anakin Life oynuyor.
Ya <laughs> amına koyayım seni.
O ne? O ne lan?
<chuckles> O ne lan?
Şey böyle.
Lan her şey.
Hayır, mobil oyun var ya.
Oynamıyorum, oynuyordum.
A!
5 yıl oynamış.
O ne? O ne?
5 yıl değil, 5 yıl önce oynuyordum.
O ne?
5 yıl oynamış.
O ne? O ne?
Lan 5 yıl değil, aptal çocuk.
Şey var ya böyle Gacha Life gibi.
Kanka MSP biliyor musun?
Allah belanı versin.
Ha?
Allah belanı versin.
Para bitti.
Be oğlum koynumda bak, koynumda MSP'ci büyütmüşüm lan.
A!
Ananı sikeyim.
MSP değilim.
Beyler şu an oyunum dondu. Eğer ha tamam, oh oh oh.
Aha. Ulan keşke gitseydi ya. Keşke gitseydi ya.
Lan kayıt bir gitseydi var ya, yemin ediyorum şurada kafayı yerdim.
Asaf sonunda MSB'ci büyüttün çocuğum.
Oğlum MSP'ci büyüttüm ya.
MSP oynamışsın onu da biliyorum.
Vallahi. Kaf ne?
Burak da MSP oynamış.
Hayır.
Ne? Ne?
Kayra anlattı bana.
Yo.
Ya beyler bakın siz MSP oynamışsınız.
Vallahi.
Ben en azından Bombom oynadım.
Ciddiyim.
Yani sizden daha iyi en azından.
Bombom ne lan?
Kanka Bombom şey Facebook'ta oynanıyordu.
Ya ben
Şey DD Tank gibi. DD Tank'i biliyor musun? Şey biliyorsun değil mi? Hani bu attırmalı böyle. Açı seçiyorsun, güç seçiyorsun, atıyorsun. O Cemo kafayı yiyeceğim.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Cemo kafayı yiyeceğim. Bana lütfen mental destek sağla. Cemo kafayı yiyeceğim.
Ne oldu?
Kanka şu an Roblox'ta bir tane oyun çekmek istedim, tamam mı, tek başıma.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Bodrum'da meme yapmak diye bir oyun buldum. Hani zevkli, tamam mı?
Evet, gördüm.
Hani kanka bir 10 saniye falan oyna. Hani bir 10 dakika şey yarım saat bir saat oynar çıkarıyordum. 1,5. saate girdim. Hala aynı şeyi yapıyorum. 1 milyon param olunca babamı çağıracağım. Hani 1 milyon parayla baba çağırıyorsun. Onu yapıp oyundan çıkacağım. Yani kafayı yiyeceğim kanka şu an. Oyunu bitirmem lazım video çıkması için.
Babaları çağırıyorsun.
belli değil daha onu.
Beyler yaklaşık 1,5 saattir aynı oyunu oynuyorum ve hala bitmedi.
Hala bizim mallar.
Video için bunu bitirmem lazım.
Kanka ben 2 saattir aynı oyunu oynuyorum. Bunları geride bıraktım, siktim.
Kanka abi hayır yani o kadar sıkıldım ki ama video için bitirmem lazım. Kafayı yiyeceğim, az kaldı.
Burak bir şey